Handle cup formasyonu. Diğer bir deyişle çanak formasyonu, fincan kulp formasyonu. Bunların hepsi aynı formasyonu ihtiva ediyor. Fincan kulp formasyonu var olan bir yükselen trendin devamı olarak değerlendiriliyor. En kolay tanımlanabilen formasyonlardan biri, her zaman gördüğümüz gibi de bizim direkt gözümüze çarpabilecek bir formasyon. Henüz daha oluşmamış olsa bile bir çanağın yapısı devamında kulbuna döndüğü bir fiyat aralığında boyun hattı olan burada direnç görevi görebilecek bu hattın üstüne çıktığı şu ortamda fiyatların yukarı doğru handle yüksekliği veya akabinde kulp yüksekliği kadar yükselebileceğini değerlendirdiğimiz durumda pozisyona girmek için kullanılıyor. Aynı şekilde bunun ters versiyonları da var tepeden dönüşte. Ancak bu versiyon bize yükselişi ciddi manada teyit veriyor. Hacimli bir kırılım oluşumu ile birlikte diğer başka teyitlere de bakabileceğiniz bu ortamda fiyatların buradaki handle yüksekliği kadar hedefe gideceğini değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte yeni bir handle cup çizelim. Burada bakıyoruz. Burada bir oluşmuş handle cup var. Ama devamında da bir handle cup oluşmuş. Şunları şöyle silelim. Bu tarafa geldiğim zaman burada da aynı yapıyı görüyorum. Önümüzü kapatalım. Önümüzü kapattığımız noktada artık ciddi olarak bu önümüzü kapattığımız noktada şöyle kapatalım. Önümüzü kapattığımız noktada burada da bir handle cup yapısını gördüm. Buradaki handle cup yapısının da bu şekilde oluştuğunu, yanında birlikte cup hareketinin de olduğunu gördüğümüz şu fiyat hareketinde buradaki handle cup'ın üstüne çıktığı vakit bunu görüp takip edip burada 2.65'in altında stop olmak kaydıyla burada bunu alım yapıp yukarı yönlü bir strateji planı bize handle cup'ın hedefini burada da gösteriyor. Aynı şekilde bakın ölçelim. Burada da ölçtüğümüz zaman ayrı bir handle cup oluştuğunu ve hedefe gittiğini görebiliyoruz. Yani böyle durumlarda bir handle veya bir çanak veya bir fincan oluşumunu gördüğünüz noktada kulp oluşmaya da bilir. Doğrudan doğruya çanak yukarı doğru kırılarak hedefe de gidebilir. Ancak kırılım noktasında eğer bu formasyonu görüyorsanız ve kırılım noktasını hacimli bir şekilde takip ediyorsanız bilin ki marj alanı olarak buradaki bu formasyon yüksekliği kadar fiyatların yukarı gidebilme potansiyeli bulunmaktadır. Çokça rastlanan bir formasyondur.
Ters, çanak, fincan, handle cup formasyonu. Trend dönüş formasyonu olarak tabir edilir. Tepelerde aranır. Oldukça sakin ve dar aralıklarda ve duruma göre geldiği düşüş trendinin uzunluğuna göre uzun zamanda da oluşabilir. Tabi farklı periyotlarda da bunu arayabilirsiniz. 4 saatliklerde, günlüklerde, bazen haftalıklarda bile buna rastlayabilirsiniz. Hangi periyotta rastlarsanız o kadar yüksekliği ne kadar fazlaysa o kadar düşüş olur olarak okunur. Burada dikkat edilecek nokta, burada sol alt tarafta da başka bir örneği bulunan neckline, boyun çizgisi. Benim burada çizdiğim pembe hat aşağı yönlü, burada destek konumunda, geçmişte yukarı doğru sıçrama yaptığı, trendi yukarı doğru çevirdiği bir nokta konumundayken burada bu noktanın gelecekte bu noktada aşağı doğru kırılması ile birlikte bu yapının bize bu yükseklikte aşağı yönlü fiyatları çekebileceği ile ilgili bir fikir veriyor. İnsanları baskı altına tutan, artık halkın psikolojinin, algının içinde bulunan işlem yapan yatırımcının yatırımcı kararlarını değiştirmek üzere kalıplaşmış kararlar, biraz da psikolojik algı tarafında toplumun fiyatlar üzerinde enstrümanlara gösterdiği ilgiyi kalıplaşmış şekilde karşılaşabileceği bir düşüş formasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Bunu elimizde mevcut olan enstrüman için kullanmak istediğimiz vakit bu şekilde bir yapı varsa zaten bu noktaya gelmeden biz onu yukarı doğru trendin kırıldığı bu orta hatlarda bile başka alıcılara devretmiş olduğumuz gerçeğiyle böyle bir noktadayken alım yapılmaması gerektiği, ancak vadeli tarafta veya forex tarafında işlem yapan arkadaşlar için bu tarz yapıların aşağı yönlü short pozisyonlarda kullanılabileceği ile ilgili bir bilgi vermek adına bunu göz önünde bulundurmakta fayda var.